Tevhid dininde merkezde, hayatın merkezinde Allah vardır. Şirk dininde merkezde para, insan veya eşya veya devlet veya başka kutsallar vardır. Tevhid dininde La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah olmadığı anlayışı. Şirk dininde Allah göklerin ilahıdır, yaratandır, yağmuru yağdırandır, rızık verendir ama kamusal alana karışmaması gerekir. Bizim ne yapacağımıza müdahale etmemesi gerekir. Tevhid dininde Allah zatında, sıfatlarında, fiillerinde tektir. Şirk dininde Allah'a ait sıfatlar devlet adamlarına da verilebilir. Tevhid dininde hüküm sadece Allah'a aittir. El hükmü lillah, inil hükmü illa lillah. Şirkte ise Allah'a ait olduğu kabul edilir veya edilmez ama egemenliğin halka ait olduğu ısrarla vurgulanır. Tevhid dininde kişinin kimliği Müslim olarak, Müslüman olarak vurgulanır. Başka ideolojilerde ise kişi başka kimlikler bulur. Vatandaştır, Türktür, muhafazakardır, falan partilidir, filan takım taraftarıdır ve benzeri. Tevhid dininde farzları, haramları Allah belirler. Şirkte ise yasakları yasalar, meclis, seçilen insanlar belirler. Tevhidde Kur'an'dır kutsal olan, ona itaat edilmelidir. Şirkte ise anayasa kutsaldır, ona uyulmalıdır. Atatürk ilkeleri vardır, ona ters düşülmemelidir. Tevhid dininde putlar, heykeller e, sahte ilah kabul edilir ve yıkılmaya, onlarla mücadele edilmeye çalışılır. Müsaade edilmez putlara. Şirk dininde ise putlar, heykeller vatandaşlardan alınan vergilerle yapılır. Öğrencilere, gençlere de taptırılır. Onlar savunulur. Tevhid dininde peygamber de olsa vahye uymak, Allah'a itaat etmek zorundadır. Şirkte ise herkes her şeyden önce devlete, kanunlara, ilkelere uymak zorundadır. Tevhid dininde Allah'a hiçbir şey ve hiç kimse şirk koşulmaz iken, şirkte ise başka şahıslar devreye girer. Söz gelimi yaşadığımız ülke açısından Atatürk, meclis, devlet, demokrasi Allah'ın nice hükmüne şirk koşulabilir.
Tevhid dininde Allah'tır kuddüs olan, kutsal olan, kutsalları tayin eden, şirk dininde ise az önce bahsettiğim gibi heykeller kutsaldır, devlet kutsaldır, vatan kutsaldır, ne olduğu değerlendirilmeden. Tevhid dininde cehennemden, Allah'ın azabından korkulurken, şirk dininde korkulacak bir sürü unsurlar çıkartılır. Hapishaneden korkulur her şeyden önce, devletten korkulur, aç kalmaktan korkulur, depremden korkulur. Daha nice korkular üretir e, toplum. E, Tevhid dininde Allah'ın huzurunda ibadet, kıyam, rükû, secde yani namaz gibi ibadetler esas iken, diğerlerinde bunlar da yer yer icra edilmekle birlikte heykelin karşısında kıyama durmak, saygı duruşları, anıtkabir ve benzeri farklı saygın konumlar da vardır, kutsallıklar vardır. Türbeler, yatırlar, e, tabi bunun yanında modern türbeler, modern yatırlarda kutsallık e, atfedilir. Tevhid dininde tağutları reddetmek iman için esastır. Şirk dininde ise tağutları baş tacı etmek, tağutları yönetime getirmek, onlara itaat etmek söz konusudur. Tevhid dininde hayatın amacı, yaratılış, idealler hep Allah'la alakalıdır. Şirkte ise dünyevi hususlar hep öne çıkar. Tevhidde Allah, din her şeyimize müdahale eder, karışır. Şirkte ise laiklik vardır. Din ayrı, dünya ayrıdır. Allah sadece dine, namaza, ibadete karışır ama günlük hayata başkaları karışmak durumundadır. Tevhid dininde Allah hüküm verdiğinde başka bir tercih aranmaz. Allah böyle emrettiyse herkes onu kabul etmek zorundadır. Şirkte ise özgürlük vardır, örf adet vardır, gelenek görenek vardır, kanunlar vardır, yasak vardır, ayıp denilen şey vardır. Bunlara uygunsa ancak Allah'ın hükmü kabul edilebilir. Tevhid dininde Allah'a tam teslimiyet vardır. Diğerde, diğerinde ise atalar yolunu, gelenekler, bid'atler, hurafeler öne çıkar. Tevhid dininde ölülerden bir şey beklenmez. Şirk dininde ise e, yatırlardan, türbelerden, anıt kabirlerden çok şeyler beklenir. E, kimi e, çabut bağlar, kimi defterlere yazı yazar. Torpil olsun diye kimi e, kurban keser türbelere, kimi de çelenk koyar ve onlardan bir şeyler beklenir. Tevhid dininde kader Allah'ın takdiri, her şeyi bilmesi söz konusudur. Şirk dininde ise fallar, burçlar gibi gaybı bilme ve takdir etme için, değiştirme için başka şeyler devreye girer. Tevhid dininde yemin sadece Allah adına yapılır. Vallahi, billahi, tallahi'den başka bir yemin şirk kabul edilir. Diğer anlayışta ise namus ve şeref üzerine diye yemin edilir. Allah'ın kutsallığı söz konusu edilmez. Tevhid dininde eğitim Rab olan Allah'ın prensipleri dahilinde onun insanları yetiştirme ilkeleri şeklinde olur. Diğer zihniyetlerde ise Batı tarzında vahyi eğitime karıştırmadan e, aklı tek ölçü kabul ederek yer yer putlarla onların gölgesinde ve e, nakli ilim olarak e, tefsir, hadis, fıkıh, siyer, akide gibi dersler e, verilmez. Verilse bile şirk koşularak verilir. Tevhid dininde rızkı veren Allah'tır ve helal rızık talep, talep edilmesi bütün Müslümanların görevidir. Şirk dininde ise paranın putlaştırılması, paranın dini imanı olmaz diye e, parayla ilgili haram ve helalların hemen hiç kabul edilmemesi söz konusudur. Tevhid dininde haram rızka meyletmemek esasken, şirk dininde bankalar, faizler, krediler ve kapitalizmin her türlü sömürüye dayanan zihniyeti, yalan dolan başta olmak üzere hileler, kandırmalar e, önemlidir. Tevhid dininde insan sadece Allah'ın kulu kabul edilir. Şirk dininde ise insanın kendisi yüceltilir, hümanizm öne çıkar, hevanın tanrılaşması söz konusu edilir. Tevhid dininde sebepleri yaratan ve esas sebep olan Allah'tır. Şirk dininde ise sebepler bir yaratıcı gibi kabul edilir. Tevhid dininde aracı, şefaatçi, aşırı tazim, aşırı sevgi yasaklanmıştır. Sünnetullah değişmez bir esas kabul edilir. Şirk dininde ise evliyalar, hızırlar, kerametler, vesileler, himmetler başrolü oynar. Tevhid dininde sevgi, korku, ümit sadece Allah'a aitken, diğer zihniyetlerde Allah'tan başkasına sevgi, ümit, korku e, ön plana çıkar. La bilinci e, esastır tevhidde, Allah'tan başka her türlü ilahlar reddedilir. Şirkte ise uzlaşma, esnek olma e, La dememek, omurgasız bir din, her şeyle uzlaşabilmek daha öne çıkar. Vela ve bera tevhid dininde esastır. Yani dost ve düşman anlayışı Allah'ın rızası doğrultusunda olur. Şirkte ise çıkarcılık, herkesle iyi geçinmek, Batı ile dost olmak, İsrail'i bile kabul etmek, Allah'ın düşmanlarıyla dostane ilişkiler gayet doğaldır. Tevhid dininde elfazı küfür ve efali küfür, insanların çok şiddetli kaçındığı cehennem sebebi olarak değerlendirilir. Şirk zihniyetinde ise şarkılar, şiirler, dersler, yeminler, elfazı küfrü mecbur hale getirir. Tevhid dini Allah'ın dinidir. Şirk dini ise devletin dini veya halkın dinidir. Rabbim hepimizi Allah'ın razı olacağı, kendi dinine mensup eylesin ve hiçbir şeyi kendisine bilerek veya bilmeyerek şirk koşturmasın. Şirk koşan insanlarımıza da bunun ne kadar yanlış olduğunu görüp tevhidi esaslara her şeyiyle yönelmeyi nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallahul.